Bulut Top'un renk arayışı. Göklerde yumuşacık bir bulut yaşardı. Adı Bulut Top'tu. Diğer bulutlar bembeyazken, Bulut Top biraz solgundu. Her sabah aynaya bakar, keşke ben de gökyüzüne biraz renk katabilsem diye iç geçirirdi. Bir gün harika renkleriyle gökkuşağı ortaya çıktı, tüm renkleriyle gökyüzünü süsledi. Bulut Top, hayranlıkla bakarken içinden geçirdi, belki de renkleri ondan öğrenebilirim. Ertesi sabah gökkuşağına gitti, merhaba, bana biraz renk verir misin diye sordu. Gökkuşağı gülümsedi, renkler hazır verilmez, kazanılır ama sana ipuçları verebilirim. Bulut Top, gökkuşağının yönlendirmesiyle bir yolculuğa çıktı. Kırmızıyı paylaşmayı öğrenen bir sincaptan, sarıyı gülümsemeyi hiç unutmayan bir çiçekten, maviyi sakince akan bir dereden, yeşili sabırla büyüyen bir fideden aldı. Her öğrendiği duyguyla, Bulut Top'un tüyleri biraz daha parladı. Renkleri dışarıdan değil, içinden gelmeye başladı. Gökyüzüne geri döndüğünde herkes, "Bulut Top ne kadar güzel olmuşsun" diye hayran kaldı. Bulut Top ise utangaçça gülümsedi, renklerim sadece görünüşüm değil, hissettiklerim. O günden sonra gökyüzüne çıkan her yeni bulut, önce Bulut Top'a uğrayıp ona bir duygu sorar oldu. Çünkü artık herkes biliyordu, bazen en parlak renkler, dışarıda değil içeridedir.